İstanbul Avcılar'da motosikletli iki kişi gece saatlerinde bir kafeye kurşunladı. Saldırı anını cep telefonuyla da kaydeden zanlılar görüntüleri bir de sosyal medyadan paylaştı. Polis para karşılığı tetikçilik yapan saldırganların peşinde.
Soner'in selamı varmış.
Biri azmettiricinin selamını iletip kaydetti, diğeri ardından kurşun sıktı. Olayın adresi İstanbul Avcılar. Dün gece mahalleli silah sesleriyle korku dolu anlar yaşadı. Kafenin kapalı olduğu saatlerde motosikletli iki kişi gelerek camlara doğru ateş etti. Görüntülerde saldırganların Soner'in selamı var diyerek ard arda 5 el ateş ettikleri görüldü. Dahası marifetmiş gibi bir de sosyal medyada paylaştılar.
Soner'in selamı varmış.
Silah sesini duyan vatandaşlar polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler saldırganları yakalamak için çalışma başlattı.